Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül kar sabahı bahçesinde köpekleriyle birlikte kar keyfi yaptı. İşte Neslihan Atagül'ün yepyeni kar pozlarını, kar paylaşımlarını sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.